Peki kalın bağırsak kanseri için tedavide bir takım gelişmeler var mıdır?
Biz kalın bağırsak kanseri tanısı konduğunda ki genelde bu kalın bağırsakların kolonoskop dediğimiz ışıklı bir aletle incelenmesi sonucu konuyor. Öncelikli tedavimiz ameliyat. Erken evre hastalıkta, hastalığın kalın bağırsaklar dışında başka yere sıçramadığı durumlarda ameliyatı öneriyoruz. Bu çok hayat kurtarıcı bir şey. Ama onun dışında ameliyatın uygun olmadığı, hastalığın kalın bağırsaklardan başka organlara sıçradığı, işte karaciğere, akciğere gittiği durumlarda daha çok ilaç tedavisini öneriyoruz.
Evet. Peki son 5 yıldır özellikle kullanılan ve bağırsak kanserli hastaların ömrünü uzatan hedefe yönelik tedaviler, akıllı ilaçlar olarak da adlandırılıyor bunlar. Nedir bunlar? Hastalara ne gibi avantajlar sağlıyor? Ne kadar ömrünü uzatıyor?
Kalın bağırsak kanserinin özellikle bu tedaviler dördüncü evresi dediğimiz başka organlara sıçradığı durumlarda kullanılan ilaçlar. Biz daha öncesinde geleneksel olarak kemoterapiyi kullanıyorduk. Kemoterapi direkt hastalıklı hücrelerin öldürülmesi esasına dayalı bir tedavi. Yanlış anlaşılmaması gereken bir nokta şu, bu yeni çıkan hedefe yönelik tedaviler veyahut da akıllı tedaviler, bundan önce yapılan tedavileri ortadan kaldırıp yeni bir yaklaşım değil. Onlarla birlikte kullanıldığında onların etkisini artıran, onlara ek olarak ek faydalar sağlayan tedaviler. İnsan vücudu yaşam boyu bir yenilenme süreci yaşıyor. Yani bizim vücudumuzda tabiri caizse eskiyen hücreler kontrollü bir şekilde yok edilip yenileri yapılıyor. Bu da bir takım büyüme faktörleri dediğimiz uyaranlar vasıtasıyla bu düzen sağlanıyor. Bazen bu düzen bozuluyor. Yani ya genetik faktörlerle ya çevresel faktörlerle ve yanlış uyaranlar gitmeye başlıyor. Örneğin kalın bağırsakların yenilenmesi için gerekli uyarandan fazla uyaran verildiğinde orada düzensiz ve kontrolsüz bir hücre çoğalması oluyor ve kansere yol açıyor. Bu yeni akıllı ilaçlar veya hedefe yönelik tedaviler dediğimiz tedaviler kemoterapiden farklı olarak hücreleri öldürmek yerine bu uyaranların uyarısını engelleyerek etki yapıyor. Ve biz bu ilaçları kemoterapi ile birlikte kullandığımızda bunlara hatırı sayılır ek bir katkı sağladı son 5-10 yıl içerisinde.
Evet, oldukça yüz güldürücü sonuçlar hastalar açısından alabilmenizi sağlıyor.
Kesinlikle kanser gibi tedavisi zor olan, Kişi için oldukça sıkıntılı bir durumda elde edilecek minimum küçük adımlar bile önemli. Bunun böyle olduğunu düşünüyoruz. Dediğim gibi yanlış anlaşılmaması gereken tek nokta, şimdiye kadarki tedaviler bitti, kanserin çaresi bu ilaçlarla bulundu. Artık kemoterapi gibi çok insanların korktuğu bir tedaviyi artık kullanmıyoruz gibi bir yanlış anlayış maalesef yok.
Değil.
Böyle değil. Ama bu ilaçların kemoterapiyle birlikte kullanılması onların etkilerine etki katmakta.